Kirada oturanlar bilir ki bizlerin belli bir dönem favorisi olan fakat taşınmak zorunda kaldığı bir ev vardır. Belki birçoğunuz şu anda o evde olabilirsiniz. Ama ben oradan taşınalı çok oldu. Yıllar boyunca yaşayıp çocukluğumu geçirdiğim semtten babamın işi dolayısıyla hiç bilmediğim, adını bile duymadığım, yanından dahi geçmediğim ıssız bir semte taşınmak zorunda kaldık. Ne eski arkadaşlarım vardı yakınlarda ne de çocukların oynayabileceği bir yer. Tanışabileceğim de kimse yoktu. Yaşıtım yoktu, yaşıtım. Tamamı yaşlılardan oluşan, özenle seçilmiş ve kolonileşmiş bir topluluk gibiydi adeta. O dönemler bir de üstüne meşhur çocuk kaçırıcıları vardı. Annem de kimseyi tanımadığımızdan haliyle dışarı çıkmamıza izin vermezdi. Ne kadar sinirlensem de içten içe korkardım bu mahallenin kasvetli havasından. Günlerimizin neredeyse çoğu annemle oturup sabah programı seyrederek geçerdi. Annem de hiçbir yere gitmez, bizimle oturur, akşam babamın gelmesini beklerdi. Derken bir sabah uyandığımızda annemi evde arayıp bulamadım ve kardeşimle birlikte aklımıza gelen ilk ihtimali düşünüp birbirimize bakarak ağlamaya başladık. Annem bizi terk etti diyoruz, bir yandan ağlıyoruz. Bir yandan da annemizi nerede bulacağımızı düşünüp üzerimizi giymeye başladık. Ekipmanlarımızı alıp ayakkabılarımızı giyerek yola koyulduk. O kasvetli mahallenin her bir evini tek tek gezip kapılarını çalarak dedektiflik yaptık. Ve annemin eşkalini çizdiğimiz ufak kağıtları herkese ulaştırmayı başardık. Çaldığımız son kapıyı açan tombul yanaklı bir teyze annemizin telefon numarasını bilip bilmediğimizi sordu. Kardeşim de ben de söyledik ama ikimiz de farklı numaralar verdik. Kadın numaraların ikisini de yanımızdayken aradı. Numaralardan biri yanlıştı ama diğerinde hatta bir kadın vardı. Ve ona alo demesinden sonra konuşmasına fırsat vermeden "Anne ne olur bizi bırakma anne" diye zırlamaya başladık. Kadın da haliyle şok oldu tabi. Bir süre ağladıktan sonra onun annemiz olmadığına bizi inandırmayı başardı ve kadını rahat bıraktık. Teyzeye de teşekkür ederek sulu gözlerle oradan çıktık. Bir yandan gözümüz doluyor, bir yandan burnumuz akıyor. Öylece eve doğru yürüdük. Kapıdan içeri girdik, tekrar hüngür hüngür ağlamaya başladık. En son ağlarken uyuyakalmışız. Annem gelmiş, elinde bisküviyle. Kapı açma sesine uyandık. Üst komşudaymış. Kendisini çaya çağırmışlar. Yaptığımız şeyleri ona söylemedik tabii ama birkaç gün sonra kendisi öğrendi. Bizi bir güzel azarlayıp sonra da ağlayarak bisküvi yememize izin verdi.